Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de ETOPLA işlevini gelin 4 farklı kullanımla beraber basitten zora doğru kullanalım. Örnek dosyamızı indirmek için adres çubuğuna vidoport.com yazın lütfen. Vidoport.com yazdıktan sonra da en alttaki başlıklarımızda eğitim dosyamız var. Eğitim dosyasını indirelim ve üzerine tıklayıp çalıştıralım. Excel'de ETOPLA işlevini 4 farklı şekilde kullanacağız. 4 farklı örneğini yapacağız. Şimdi elimizdeki tabloda firmalarımız var. Bildiğiniz gibi ETOPLA tek şarta bağlı, İngilizcesi SUMIF olan tek şarta bağlı toplam almak için kullandığımız bir güzel, Excel'in güzel bir formülü. Öncelikle bir iki basit düzenleme yapalım. Şuradaki tarihlerimizi silelim. Bu sütunu sildim. Ctrl Shift boşluğa basıp tüm tabloyu seçelim. Ctrl Shift tire'ye basıp kenarlıkları kaldıralım. Sonra sadece rakamları seçip Ctrl Shift ünlem tuşlarına basarak binlik basamaklarını ayıralım. Gördüğünüz gibi sığmadı. Hemen biçim menüsüne gelip buradaki sütun genişliğini otomatik ayarla. Eğer önceki versiyonları kullanıyorsanız da en uygun sütun genişliği ifadesini seçerek şöyle genişliklerini sağlayalım. Şimdi amacımız şu olsun. Seçtiğimiz firmaların, yani belirlediğimiz firmaların örneğin 2018 toplamlarını buraya aldıralım. Bir tane firma belirleyelim ve onun toplamını aldıralım. Daha sonra bunu 4 farklı şekilde şartları çoğaltarak nasıl yaparız? Onlara beraber bakalım. Tekrar şunu da ayarlayalım. Başlıklar, metinsel başlıklar sola, rakamsal içeren yani rakam başlıkları sağa dayalı olmak zorunda. Bir zorunluluk değil ama gösterim açısından daha iyi olur. Şimdi bildiğiniz gibi ETOPLA tek şarta bağlı olarak kullanılır. Yani örnek veriyorum, burada Anadolu firmasının 2018 satışlarının toplamını bulmak için yapmamız gereken şey nedir? Buraya geliriz. Eşittir ETOPLA yazarız. İngilizcesi SUMIF. Öncelikle aralık. Bakın bu zorunlu bir değer. Aralığı seçtim. Yani bu aralıkta noktalı virgül. Ölçütümüz, şartımız yani nedir? Çift tırnak, birin solundaki çift tırnak. Shift 2'ye basarak iki tane tırnak yapmayın. Birin solundaki çift tırnağa basın. Şartınızı yazın. Ve tekrar çift tırnağa basarak kapatın. Bu formüllerde hatayı engellemenin güzel bir yoludur. Çift tırnak bir kere bastıysanız, yani açtıysanız mutlaka kapatırsınız. Benzer şekilde parantezi açtıysak mutlaka en sonunda parantezi kapatırız. Tekrar bir noktalı virgül. Şimdi de toplam aralığı. Diyorum ki bakın 2018 değerlerini topla. Parantezi kapatıp Enter'a bastığınız zaman Excel gider. B sütununda Anadolu firmalarını bulur. Kaç tane Anadolu varsa onları bulur ve onların 2018'deki karşılıklarını toplar, karşımıza getirir. 63.151 olarak geldi bakın. Peki şimdi burada sorun şöyle. Hem Anadolu'mu hem de Filmont baskıyı bulmak istersek nasıl yapacağız?
Yani bu listede hem Anadolu'nun firmasının toplamını hem de Filmon baskının toplamını bulmak istiyoruz. İkinci yöntem olarak bunu yapalım. Bakın eşittir ETOPLA diyorum tekrar. Bu aralıkta noktalı virgül, çift tırnak, Anadolu'm, büyük harf küçük harfin önemi yok. Çift tırnak kapattım. Noktalı virgül. Nereyi toplayacağız? Burayı toplayacağız. Parantezi kapatalım. Bu formül sadece Anadolu'mun toplamını bize verir. Buraya bir artı koyarsak ve tekrar bir ETOPLA yazarsak, tekrar buradan bakın aynı aralıkta noktalı virgül, çift tırnak, Filmont baskı yazalım. Çift tırnak kapattım. Noktalı virgül ve tekrar bu aralığı buradan parantezi kapatıyoruz. Enter'a bastığınız zaman Excel hem buradaki Anadolu'mun toplamını hem de Filmont baskının toplamını karşımıza getirir. Enter'a bastığınız zaman bakın 63'ten 117'ye çıktı. Yani iki ayrı firmanın toplamını karşımıza getirir. Şimdi burada arkadaşlar tabii akla şu soru geliyor. 3. 4. firma olsaydı biz bunu bu sefer 4 tane e-toplamı yazacaktık. O zaman farklı yöntemler kullanılabilir. Yani 3'ten 4'ten fazlaysa pivot tablo yapma, alt toplam alma gibi formülleri kullanabiliriz. E-topla'da ilginç, bilinmeyen bir formül kullanımı ise süslü parantezleri kullanmak. Bakın eşittir ETOPLA diyorum. Aralık dediğim yer buradaki değerler bu şekilde getirdim. Noktalı virgül. Ölçüt kısmına geldiğiniz zaman Alt GR'ye basıp 7'ye basın ve süslü parantezi açın. Çift tırnak içinde şartlarınızı yazın. Örneğin Arenco, çift tırnak kapattım, noktalı virgül. Tekrar çift tırnak, Filmont baskı, çift tırnak kapattım ve tekrar Alt GR yıldızı sıfıra basarak, yıldız değil sıfıra basarak parantezi kapattım. Tekrar bir noktalı virgül. Şimdi nereyi toplayacağım? 2018 değerlerini seçiyorum bakın. Parantezi de kapatalım. Enter'a bastığınız zaman bu kullandığınız versiyona göre değişebilir. Bakın Enter'a bastığımda benim şu şekilde karşıma değerler geldi. Sizde tek bir değer geliyor da olabilir. Ama burada toplam almak istersek şöyle diyelim. Tabi Arenco yok. O yüzden 0 getirdi. Şuna çift tırnak. Anadolu'm diyelim. Çift tırnak kapatalım. Enter'a basalım. Bakın şu ikisinin toplamını getirdi. İkisinin toplamı gelmesi bizim işimize yaramaz. Bunların toplamını istiyoruz çünkü. O yüzden bunun başına gelin bir topla formülünü ekleyelim. Parantezi açıyorum. En sona gidelim. Tabi gidemedim. Şöyle şuradan yapın daha kolay olur. Yukarıdan parantezi kapatın. Enter'a bastığınız zaman bakın toplamı otomatikman bulursunuz. E-topla'da kullanacağımız bir diğer yöntem topla çarpımı kullanmak. Aynı örneği tekrar yapalım. Bakın buraya geliyorum. Eşittir ETOPLA parantezi açtım.
Aralığım burası. Bu aralıkta noktalı virgül, tekrar süslü parantez, alt gr7 çift tırnak içinde Anadolu'm. Bunu çift tırnak içinde yazmamın nedeni metinsel ifade olması. Metinsel ifadeler çift tırnak içinde yazılır ki Excel bunları ayırsın. Noktalı virgül. İkinci şartımız tekrar filmon baskı çift tırnak kapattım. Alt gr sıfırla süslü parantezi kapatıyoruz. Tekrar noktalı virgül ve tekrar 2018 değerlerini seçtim. Parantezi kapatıyorum. Enter'a bastığımda sonuçlar bakın iki sıra şeklinde geldi. Şimdi tekrar bunu başına gelelim. Topla nokta çarpım. Bu da ilginç, çok sihirli bir işlevdir. En sona gidin, parantezi kapatın, Enter'a bastığınız zaman sonucu tekrar bakın bulursunuz. Bu e-toplanın farklı kullanımları sevgili arkadaşlar. Normalde buradaki firmaların tek tek toplamını almak istersek çok basitçe pivot tablo ile yapar. Benzer toplamları rahatlıkla alabiliriz. Filtreleme yaptığımız zaman da aynı şeyler bulunabilir ama bazı örneklerde seçtiğimiz iki kriteri toplamak gerektiğinde ve pivot tablo yapma imkanımız olmadığında bunu e-toplayla 2 ya da 3 farklı kullanım şeklinde çok rahatlıkla bakın bulabilirsiniz. Benzer örnekleri gerek vidoport üzerinden gerekse YouTube üzerindeki eğitim videolarından izleyebilirsiniz. Kanala abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenir paylaşırsanız iyi olur. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.